Merhaba arkadaşlar. Ee, bu seferki konuşmam e, bu yılki hedefimle alakalı. Dedim ben bunun üzerine bir video çekeyim ve bu hedefi başarayım ve başardığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, şimdi hedefimi açıklayayım. İşte uzun zamandır bir projenin üzerine çalışıyorum işte. Bunun için işte e, projeyi hazırladım, kağıda döktüm. E, belli yatırımcı gruplarıyla da bunları paylaştım. İşte mesela yirmi iki kişilik bir gruba ben bunu anlattım. Ee, on yedi kişi bize yazılı bir teklifte bulundu. İşte dört kişiyle e, bir yatırım zinci-, şey, e, yatırım maliyeti toplayarak e, ilk yatırıma başlayacağım. E, şey, e, ben normalde yatırımcılarıma şey dedim, işte üç hedefim var dedim. Yani bu sene üç tane açacağım diye. Ama benim tabii ki içimdeki hedefim beş. Hani benim Everest'im beş ama e, Ağrı Dağım da üç yani. E, Everest'i hayal ediyorum ama Ağrı Dağı'na çıkmak da benim için fena olmaz. Güzel bir şey olacak. Artık büyümek istiyorum. Hani, e, heyecan arıyorum artık. Daha güzel, daha iyilerine layık olduğunu düşünüyor insan. Hani ben bu kalıba sığmam diyorsun. İnşallah başarırız. Keyifli bir birliktelik olacak. Onun için uzun zamandır video çekemedim. Bunun hazırlıklarını yaptım. Güzel olacak. Ee, çok heyecanlıyım. İşte bölgeler gezdim. Bursa içinde nerelere yatırım yapılabilir gibi bir analiz yaptık işte. Ee, birçok mesela hmm, coffee shop şey yapıyor işte Özlüce, F S M, Görükle, işte Mudanya. Ee, ben bunların zaten e, a, baktığımda o kadar çok şişik geldi ki. Ama mesela Karacabey, Kemalpaşa, Susurluk, Gemlik, Orhan Gazi bunlar daha bakir geldi bize. Ee, bu bölgelere biraz yoğunlaşacağız. Güzel bir birliktelik bizi bekliyor. Ee, inşallah sizlerle de tekrar tekrar bu başarılarımı paylaşırım. Ee, güzel bir maceraya çıkıyorum. Ee, hepinizden de duasını bekliyorum. Ee, iyi ki varsınız. İnşallah başarılı olacağız. Seneye bu zamanda, e, kaç şube olduğumu, e, ne yaptığımı, e, bir daha çekeceğim. E, before after yapacağım. Hatta videoyu bu sefer bir profesyonelden destek alacağım. E, bu konuşmalarımı o videoda çekip evet bak ben bunu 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 demiştim, ben bu bunları bunları başardım demeyi çok istiyorum. İnşallah güzel geçer. E, esenlikle kalın.